Fahrettin ALTUN, ne olacak bu endişeli Türklerin hali? Duydunuz mu? Endişeli Türkler Yunanistan'da yeni bir hayat arayışı içindeymiş. İngiliz The Times gazetesinin haberi böyle. Meğer geçen yılbaşı korkunç bir terör saldırısının gerçekleştiği Reina'nın sahibi Mehmet Koçarslan da Yunanistan'a yerleşmiş. Mikonos adasında yeni bir gece kulübü açmak istiyormuş. İddia o ki Yunanistan'da Koçarslan gibi birçok endişeli Türk varmış. Gazete bu verileri Yunanistan'da görüştüğü emlakçılardan almış. Atina'daki bir emlak şirketinin direktörü, geçen yıl gerçekleşen başarısız darbenin ardından Türk iş çevrelerinin Yunanistan'a ilgisi azaldı ancak referandumdan sonra işler değişti demiş. Analiz yapmayı da ihmal etmemiş. Endişeler fazla ve Avrupa'da bir yer edinmek istiyorlar diye çözümlemiş meseleyi. Ez cümle 16 Nisan referandumundan sonra Yunanistan'a yerleşen endişeli Türklerin sayısı artmış. Bu haberdeki Türkiye'de artık yaşanmaz tarzındaki kara propaganda çabasını bir kenara bırakıyorum. Fakat bu çekip gitme, bu ülkeye yabancılaşma hali, endişeli Türkler olarak adlandırılan, esasında bu ülkenin batıcılar olarak niteleyeceğimiz kesimler için hiç de yadırganacak bir durum değil. Evet, çekip gidebilecek olanlar çekip gidiyor. Lanet ederek ayrılıyor buralardan. Oysa Türkiye kendi ülkesine, devletine, milletine düşmanlık yapmayacak her kesimden, her düşünceden insanın özgürce yaşayabileceği bir ülke. Şiddetle, dış müdahalelerle, terörle, darbe girişimleriyle bu ülkeyi kuşatma operasyonlarının içine girmemiş olanların tedirgin olacağı hiçbir şey yok. Öte yandan yıllar yılı yere göğe koyamadıkları Avrupa'ya dönüp baksınlar. Bugün onları şirin bulsalar da hayır oyu verenlere vize serbestisi getirelim gibi bir riyakarlık içine girseler de Avrupalılar hiçbir zaman bu toprakların batıcılarına bile bir vatan sunmayacak. Fahrettin ALTUN, Sabah.